Efendiler, benim burada vaaz etmem kafi değil. Şu vaaz-ı nasihayı teyip kasetlerine, bantlara alan Müslümanlara vallahi büyük sorumluluk düşüyor. Şu teyiplerin sahipleri yok mu? Eğer Allah için çalışırlarsa, bu teyip bantlarını Allah için dağıtırlarsa, bir vaizin elde ettiği sevabı vallahi aynen alacaklardır. İslam'ı yayıyorlar. Ve bunu paraya çevirmemek şartıyla, ticaret maksadıyla olmayan, eğer ben şu vaaz-ı nasihatları teyip bantına çekeyim de bir bantın başından 100 lira alayım, 70 lira alayım diye sırf ticaret gayesiyle yapıyorsa Allah'a yemin ederim Allah katında bir tek sevap alamaz. İbadet gayesiyle yapacak. Hiç sevapları yoktur bu adamların. Ticaret, para, pul, menfaat gayesiyle yapıyorsa Allah o adamı çarpacaktır derhal. Sonunda bir belaya uğrayacaktır. Benim bu vaaz-ı nasihatlarımı paraya çevirenler varsa ve aşırı fiyatlarla ticaret yapıyorlarsa mahşer günü Muhammed Mustafa'ya şekva edeceğim onlardan. Bunu iyi bilsinler. Ben bu davanın kölesiyim. Ben bu davanın kurbanıyım. Ben bu davanın zebunu ve mahkumuyum. Beni kimse mahkum edemez. Beni kimse alt edemez. Ben bu davanın sevdalısıyım. Kara sevdalıyım ben. Mecnun'u arayan Leyla gibi, Leyla'yı arayan Mecnun gibi ben Muhammed'i arıyorum. Hiçbir şey kabul etmiyorum. Allah'tan korkunuz. Allah'tan korkunuz. Habibullah'tan haya ediniz. Çalışınız, durmayınız. İnsanlık mahvoluyor. İnsanlık cehenneme gidiyor. Memleket mahvoluyor. Siz ne güne duruyorsunuz? Niçin kıpırdamıyorsunuz? Niçin çalışmıyorsunuz? Niçin Allah için koşmuyorsunuz? Kadın erkek durmayıp Allah'ın dinini yayması lazım. İslam'ı yayınız. Şunun bunun siyasetiyle uğraşmayınız. Şu veya bu faninin peşinden gitmeyiniz. Allah'ın dinine asker olunuz. Cündullah olunuz. Cündullah, Allah'ın askeri olunuz. Başka bir şey lazım değil bize.